Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün abilerimizle beraber geldik. Ee, bir piknik yapalım dedik. Ee, tabii bu arada bizim çiftliğin, köyün kuş bakışı, görünüşü sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar buralar bizim köyler. Nerede bizim şey? Ha, şuralar bizim çiftliğin bölgesi. Böyle köy. Şimdi buradan yaylaya gideceğiz inşallah. Orada biraz piknik yapacağız. Karşı tarafta gördüğünüz üzere arkadaşlar barajlar falan var. Arkadaşlar yayla yerine geldik. Tabi bugün yanımızda Gürün var çünkü yayla yerinde şeyler var. Kalabalık oluyor. Davar oluyor. Şimdi biraz önce bir geçici vardı. Geçici yanında Allah'tan köpek yoktu. Gürün koruluktu çünkü. Ben de bağladım. Burada arkadaşlar şey yapıyorlar. Yayla yerinde tekne atıyorlar. Teknelere koyun olan komşularımız vardı. Onlar şimdi tekne atıyorlar. Şöyle koyunlar sulanması için arkadaşlar bu. Yani yayla hazırlıkları yapılıyor arkadaşlar. Ciddi bir şekilde. Şimdi niye Gürün'ü devamlı gezdiriyorsun de, demeyin arkadaşlar. Çünkü e, Gürün daha mülayim. Poyraz hasta. Poyraz'ı çıkartmak istemedim. E, sonra sarsılmaz, durmaz. E, sıkıntı çıkartabilir dedim. Çünkü yanımda e, şeylerim var, amcaoğulları falan var. Onlara sıkıntı çıkartır diye. En mülayim köpeği yanıma aldım. O şekilde geldik.
Allah'ın izniyle. Şimdi birazdan da bırakırım zaten gürünü gene. Bayağı bir gezdi boş boş. Sonra bağladım. Arkadaşlar buraları bizim yayla yerlerimiz. Arkadaşlar yedik içtik. Ee, şimdi bir çayımız kaldı. Bir çayımızı da içtikten sonra gürünü de koyacağız. Gürün. Oğlum. Gürünü de koyacağız. Gezerek gideceğiz. Değil mi oğlum? Her türlü asaletinden hiçbir şey kaybetmemiş. Benim o koca olan. Maşallah. Bugün beni hiç utandırmadı çünkü e, e, değişik değişik sürü gördü. E, yabancı insanlar gördü. Değil mi oğlum? Kimin dostunusun seni? He? Oğlum. Birazdan koyacağız. Ha, bu tür bu böyle yerlerdeydik arkadaşlar.
Yok zaten sana ulaşamayınca Ülkü yengeyi aradım. O dedi içeride dedi,
Gördüğünüz üzere. Şimdi çayımız demlendiği zaman arkadaşlar, çayımız ufak ufak demleniyor. Çayımızı da içip gideceğiz arkadaşlar. Bizden bu şekilde görüntüler. Şimdi birazdan da e, gürünü koyduğumda biraz gürünü çekerim size. Gürünü koydum. Aşağıda davar vardı. Aşağıdaki davarı bir kontrol etti. Ama orada köpek olmadığını ben iyi biliyorum. Ama gitti kontrol etti. Şimdi geldi buralarda bir yerde. Gel oğlum gel. Bizim köpekler de arkadaşlar genelde şey oluyor. Gider komşu davarları bir kontrol ederler. Davarda köpek varsa onlarla uğraşırlar. Sonra tekrar gelirler sürüsünün başına. Şimdi mesela o gürün beni öyle veya böyle bulacak.
Ufak bir zil var. Zil sesinden bu yakınlarda olduğunu görüyorum, duyuyorum yani. Gel. Evet ya. Şimdi çıkacak arkadaşlar. Biz de yavaş yavaş arabanın oraya doğru gidiyoruz. Gürünü bir göstereyim size. Gel oğlum gel. Gel. Sıpa seni. Aferin oğluma benim. Aferin koca oğlanıma benim. Ha, böyle arkadaşlar. Kimseye eyvallah etmez. Ama beni de hiçbir zaman kaybetmez. Adamın hası. Değil mi lan? Değil mi baba? Aferin oğlum. Arkadaşlar bazıları e, yazmış Gürün'ün bayağı bir çiftleştirdiniz. Evet arkadaşlar gerçekten e, adam yedi yaşına gelene kadar doğru düzgün köpekle çiftleştirilmedi. Biz işte tüm o eksikleri kapatmak için, sağlam enikler almak için bayağı bir çiftleştirme yaptık Gürün'ü. Yani hiçbir boş kancık da olmadı arkadaşlar. Hepsi maşallah var. Hepsi muazzam dişilerle çiftleştirdik şeyi, Gürünü. Gidiyor gene şeyini oradan şeylerin içine girecek. Sürü falan rastlarsa domuz sürüsü. Onlar da kovalar. Yani güzel. Sadece benim için değil. Ben damızlığımı tutacağım. Ve e, birçok kişi buradan damızlık tutacağını eminim. Yani güzel köpekler yeni nesillere bırakacağız inşallah. Hoca olan.
İşte hayat bu arkadaşlar. Tertemiz yayla havası. Muazzam yayla havası. Tabi sürüye gitse daha da iyi olurdu. Ama şu anda sürümüz yok. Ama her an şey yaparız. Geçenlerde de arkadaşlar bir arkadaş aradı. Ee, köpekleri şeye gitmiş. Ee, kızana gitmiş. Ee, sürüye e, kurt geldi dedi. Tekrar gelirse dedim haber ver dedim. Gürünle bir dişi alıp gidecektim. Ama aramadı. Demek ki gelmemiş. O da güzel. Ama gece de olsa götürecektim arkadaşlar. Gürünün bir dişi. Çünkü bize o bölgeye adam tüm köpekler köye gitti dedi kızandan dolayı. Köpek hiç yok dedi. Küçük bir enik kaldı dedi. Onu da havlama sesinden şey yaptım dedi. Kurdu çözdüm dedi. Zor arkadaşlar yani gerçekten. Şimdi biraz önceki keçiciyle de konuştum. Adam diyor köpek yok diyor bende. Köpek yok diyor. Gerçekten köpek yoksa da sıkıntı yani. Köpeğin olmadığı yer tek başına insanın şey yapması çok sıkıntı. Yani en azından havlayıp haber vermesi lazım çobana. Çoban tedbirini alacak. Hayda. Hayda oğlum. <laughs> Benim bu tosun tosun. He? He? Adam kim adam adam. Herkesin köpekleri kurtla kuşla boğuşuyor. Bu da son zamanlarda hep dişilerle boğuştu. Bayağı bir yer aldı. Ama o yeni nesil için öyle bir şey de lazımdı. Değil mi koca olan? Bekle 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 bekle. Yeni nesil için de lazım.
Gel bakalım. Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Haya, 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 haya. İşte bu arkadaşlar mevzu. Ya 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 ya. Çok. Bu arkadaşlar. Çünkü enik değil kandıracağınız sekiz yaşındaki köpek bu kadar beni dinliyor işte. Adam çünkü adam değil mi lan? Bro. Arkadaşlar güzel. Muhteşem yerler buralar. Ama biz kendi şeyimizi iyi yaptık. Şimdi Gürün de biraz gezdi. Ama Gürün işte bu sürüde köpek olmayışı çok avantajlı oldu bizim için. Yoksa bayağı sıkıntı çıkartırlar. Ben çünkü kendi köpeğimi biliyorum. Hep sıkıntı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ne güzel fidanlar yıkılmış. Dayanamamış şeyi. Arkadaşlar bizden bu kadar. Gören. Görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.